Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, yüce kitabında buyurdun ki ve taavenu alel birri. Ey insanlar! İyilik konusunda birbirinizle yardımlaşma ve dayanışma içinde olunuz.
İlimizin en köklü sivil toplum kuruluşu olan derneğimiz 20 Mart 1998 tarihinde şu anda aramızda olmayan ve her zaman rahmet ve minnetle andığımız hemşehrilerimizin girişimleriyle kurulmuştur. Üye sayımız 517'dir. Ayrıca Mardin Çalıştay Platformu'na bağlı 130 sivil toplum kuruluşunun da üyesiyiz. Sivil toplum kuruluşları demokratik toplumların önemli unsurlarından biridir. Dernekler de gönüllülük esasına göre sosyo-kültürel anlamda faaliyet gösteren kuruluşlardır. Hemşerilerimizin arasındaki birlikteliği pekiştirmek, sosyal ve alanda güçlenmek amacıyla kurulan derneğimiz o günden bugüne çeşitli alanlarda hemşerilerimize destek vermekte ve bu yolda aktif şekilde yoluna devam etmektedir.